Evet, sınav ücretlerinin ücreti otomatik aktarımı işlemlerinde ilk olarak öğretmenler menüsünde öğretmenlerin SPL programı ile eşleştirilmesine gireceğim. Burada tabii öğretmenlerin hem ek ders ücreti üzerinde hem sınav planlama üzerinde hangi öğretmen hangi öğretmendir diye birbirlerine eşleştirilmesi lazım. Bu adımı eğer her iki tarafta da öğretmenlerin TC kimlik numaraları varsa yapmanıza gerek yok. Ama biz burada olmamış gibi varsayalım. Birinci işlem olarak sınav planlamanın çalışma yolu C YABİL SPL idi. Çalışma göster diyorum. Evet, bir adet çalışma var diyor. SPL öğretmenleri göster diyorum. Hemen sağ tarafına öğretmenlerim çıktı. Şimdi sol tarafta öğretmen ücret ve sınav planlama ücret. Bunların ikisini otomatik eşleştireceğim. Şimdi adı soyadından otomatik eşleştirme yapacağım. Evet dedim. Hepsini eşleştirdi. Bakın burada bir açık var. Karşılığını bulamadı. E. Nazan Raşitler. Burada da bakalım. Öğretmenleri bir sıraya dizelim. Sanıyorum bunun ilk ismi yok. Nazan Raşitler. Buna çift tıklıyorum. Evet diyorum. Eşleştirdim onu da. Herhangi bir kayıt işlemi yok. Buradan direkt olarak çıkabilirim. Tüm öğretmenler aslında şu anda SPL programı ile ücret programı arasındaki tüm öğretmenler birbirleriyle eşleşti. Aktarma işine hazırım.